Herkese selam dostlarım. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Lunc Coin'i, Luna Coin'i, Bitcoin'i ve altcoin'leri inceleyeceğiz arkadaşlar. Luna Coin tarafına da değince sizlerin de yoğun isteği var. Sadece Lunc'u anlatma, Luna'yı da anlat diyorsunuz. Bu videoda Luna tarafına da değineceğim arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin, mutlaka önemli gelişmeler ve önemli haberlerimiz var sizlere bu videoda. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın. Bizler için oldukça önemli, YouTube algoritmasında öne çıkmak için beğenilerinize ihtiyacım var. Sizlerden ricam 2 saniyenizi ayırarak videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok ufak da bir tanıtım yapacağım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere BCT Coin ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Haziran'da listeleneceğinin duyurusunu Telegram gruplarından yaptılar. Aslında Haziran ayında listeleme işlerine gireceklerini, listeleme için hamleler atacaklarını duyurdular. Yani listelemeye de az kaldı. Ön satışta bizler de aldık. Bekliyoruz. Ön satıştaki yerimizi aldık. Benim linkimle alanlar arkadaşlar %5 fazladan BCT almış oluyor. Bilginiz olsun, %5 daha fazla BCT alıyorsunuz. Stage 18'de 5 gün sonra Stage 19'a geçecek ve fiyat bandı artacak. Şu anda 0.0112'lerde. Biz aldığımızda çift 0.90'lardaydı ve bu fiyat bandı üstüne kata kata yükseliyor. Listelendiğinde tabii ki de daha yüksek bir fiyat bandı bekliyoruz listelendiğinde. Aşağıda linkler mevcut, inceleyebilirsiniz. Herhangi bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir dostlarım. Konularımıza geçelim hızlıca. Öncelikle şöyle bir genel bakalım. İlk önce Uzman Coin'in şu haberiyle başlamak istiyorum. Oldukça önemli çünkü biz de bunu sürekli söyledik. Trump bildiğiniz üzere ABD seçimlerinde en önemli isim. ABD seçimleri de bu yılın Kasım ayında yapılması bekleniyor. Tahminler yani yanlışım yok varsa düzeltin. 5 Kasım olması lazımdı. 5 Aralık öyle bir muhabbet vardı. Onu tam teyit ederiz ama bu seçimler önemli. Niye önemli? Çünkü Trump kazanırsa SEC baskısı kalkacak ve bunun kriptoda inanılmaz iyi bir etkisi olacağını söyledi. Katıldığı bir programda avukat Shannon Tansel diye birisi. Biz de bunu sürekli vurguladık. Bu seçimler kripto için çok önemli. Özellikle Trump'ın bizzat kendisinin de söylediği bir şey var arkadaşlar. O da şu: ABD seçimlerini kazanırsa SEC Başkanı Gary Gensler'ı görevinden alacak ve Fed Başkanı Jeremy Powell'ı görevinden alacağını söylemişti. Bilginiz olsun, Trump tarafı ve ABD tarafından gelecek bu seçimler kriptoyu doğrudan etkileyecektir. Tabii ki de bu yılın sonunda olduğu için daha vakit var ama haberler gelmeye devam ettikçe sizlerle paylaşacağız.
Bitcoin cephesi 64.700'lere kadar yükseldi. Şimdi şunu söyleyelim. Burada bir yatay kanal oluşturacak gibi görünüyor. Yatay kanal 62.000 ila 64.000 arası olabilir. Bir ihtimal budur. İkinci bir ihtimal ise arkadaşlar 67.000 bandını kırması. Bunu diğer videolarda da söyledik. Yığılma var 67.000 dolar seviyesinde ve burayı da kırmayı hedefliyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 67.300'ü likidasyon haritasında görüyoruz zaten. Burada da 67.300'ü kıracak gibi duruyor. Yani burada sürekli yukarı yönlü test ediyor. Şuradaki direnç noktasını katalım Bitcoin için arkadaşlar. Direnç 64.700, bilginiz olsun. Şu anda da 64.000 seviyesinde, 64.600'lere kadar da yükselmesini bilmişti. Ufak bir geri çekilme durumu şu anda söz konusu, haberiniz olsun. Tekrardan devam edelim. Lunc tarafında 11.000, 3011 binlere, hatta şöyle 3011'lere kadar iğnesini attı. Yukarı yönlü Bitcoin ile birlikte hareket etmesini başarıyor. Düşerken de düşüyor. Şu anda da Bitcoin'in ufak bir geri çekilmesinden kaynaklı ufak bir düşüş var. Bu likitasyonlar için düşüşler olacaktır ufak tefek. Genel likitasyona bakalım. Mesela bu ufak düşüşte 86 milyon dolar likit edilmiş. Bilginiz olsun. Gündüzki videomuzda da söyledik. Bitcoin balinalarının 3 milyar dolarlık alım yaptığını söylemiştik ve alımlarına devam ediyorlar arkadaşlar. Bitcoin balinaları. Alımlar geliyor tam gaz. Pazartesi günü çok önemli. Ripple SEC davası ile ilgili arkadaşlar pazartesi günü yanıt geliyor. Pazartesi günü bilginiz olsun. Şöyle devam edelim. Kripto para piyasalarındaki genel görünüm: piyasa değeri 2.54 trilyon dolar. Bitcoin hakimiyeti %51. Korku ve açgözlülük endeksi de 69'larda açgözlü olarak görünüyor. Vodafone'un kripto cüzdanlarını sim kartlarla birleştirecek blockchain'i akıllı telefonlara getirme planı olduğunu açıkladı Vodafone. Türkiye'yi etkilediği için söyleyelim dedik. Vodafone tarafından kripto cüzdanlarını sim kartlarla birleştirecek, entegre edecek bir blockchain gelecek arkadaşlar. Böyle bir planları varmış. Block şirketi kazanç çağrısı sırasında her ay brüt karının %10'u ile Bitcoin satın alacağını da duyurdu. Bunu da şu yüzden söylüyoruz. Evet, halen Bitcoin'e alıyorlar ve almaya da devam edecekler. Çünkü bu seviyeler dip seviyeler olarak kabul ediliyor. Henüz halving'in etkisi gelmedi. İşi bilen adamlar topluyor, balinalar topluyor arkadaşlar. Gelelim Lunc ve Luna Coin tarafına. Dediğimiz gibi Lunc Coin'de yukarı yönlü 13'ün kırılması ve 17'nin kırılması gerekiyor. Bunun da olabilmesi için Bitcoin hareketi gerekli. Do Kwon süreci, dava süreci bir Lunc Coin'i etkilemiyor desek de bir noktada etkiliyor aslında. Çünkü psikolojik bir baskısı var halen LUNC tarafına. Luna cephesinde ise arkadaşlar durum ne durumda ona bir bakalım. Luna cephesinde Şöyle açılsın. Fiyat bandı şu anki fiyatı 60 cent Luna'nın. Buna da yine bu düşüş kervanında yerini aldı. Sadece zaten Luna LUNC değil, birçok altcoin'in düştüğünü söylemiştik. Burada Luna için şunu söyleyebiliriz. Bakın düştüğü dip nokta daha önceki seviyeler. Yani burayı kontrol ettiğimizde daha önceki yükseliş seviyesi zaten burada bariz destek noktasına düşmüş. Şöyle yapacağız. Bir fib çizip daha rahat anlaşılır olsun istiyorum. Burada arkadaşlar destek şu anki seviyesinden sonraki desteğini 69 sent olarak çiziyoruz. Yine burada 81 sentlere kadar 69'dan sonra önü açık. Burada da 90 sent. Ondan sonrası zaten 1 dolar 1.2 diye gidiyor. 1 ve 1.2 diye gidiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onu da ekleyelim. Yani buradaki dip nokta 52 sent. Yukarı yönlü direnç 69.70, daha sonra 81, daha sonra 95 ve 1 dolar diye çizdik. Burayı not alabilirsiniz. Luna için önemli olan şey şu: Do Kwon süreci. Yargıç Rakoff'tan henüz bir açıklama gelmedi Luna tarafında. Sonuca vardığında zaten bunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. O yüzden sonuca bekliyoruz şu anda sonucu. Bu düşüş zaten Bitcoin düşüşü, birçok coin düştü. Bitcoin'in şuradaki 52 bine 54 bine gerilemesiyle birlikte birçok coin düşmüştü. Yavaş yavaş toparlamaya çalışıyor piyasa. Yeni haftadan umutluyum açıkçası. Yani yarınla birlikte piyasalardan umutluyum. Yarın hep birlikte göreceğiz zaten yeni haftanın etkilerini. İnşallah güzel şeyler bizleri bekliyor arkadaşlar. Abone olmayı beni bu kısma kadar izleyen izleyiciler mutlaka unutmasın. Beğenmeyi unutmasın. Yorumlarda yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.